dört Ocak iki bin yirmi üç ve bu yayınımızda Suriye eksenli gelişmeleri ele alacağız. Suriye'ye dair bir e, trafik var, uluslararası bir trafik var, çeşitli görüşmeler oluyor. Bu görüşmelerden bazıları kamuoyuna açık, bazıları gizli. En son MİT Başkanı Hakan Fidan ile e, Beyaz Saray'ın Kuzey Afrika ve Orta Doğu Direktörü Brett McGurk arasında Dubai'de bir görüşme gerçekleştiği öğrenildi. Peki bu görüşmede neler konuşuldu ve Rojava'ya yönelik operasyon konusunda, yani Türkiye'nin planladığı operasyon konusunda Amerika tarafı Türkiye'ye ne tür telkinlerde bulundu? Bunları irdelemeye çalışacağız. Bir Türk heyeti Mevlüt Çavuşoğlu başkanlığında on sekiz Ocak'ta Amerika'ya gitmişti. Aynı telkin ve uyarıların oradan da Türk heyetine verildiği belirtiliyor. Şimdi diğer yandan tabii Rojava Özerk Yönetimi ve Şam yönetimi arasında da bir görüşme gerçekleşti. Bu görüşmeden bir sonuç çıktı mı çıkmadı mı buna bakacağız. Ve Türkiye, Suriye, Rusya üçgeninde de çok yoğun görüşmeler var. Dışişleri Bakanları düzeyinde bir toplantı yapılması planlanıyordu. Türkiye seçimlerden önce özellikle Beşar Esad'la, Beşar Esad rejimiyle barışmak istiyor. Bu konuda bir ilerleme var mı yok mu? Türkiye'nin önünde hangi sıkıntılar var? Şam hangi şartlardan ısrar ediyor? Bu konuda Rusya ve İran ne diyor? Bu yayınımızda bunları ele almaya çalışacağız. Şimdi önce tek tek parçalara bakalım her zaman yaptığımız gibi. Dün bir gazetede Suudi kaynaklı ama İngiltere'de yayın yapan Şark Al-Awsat gazetesinde İngilizce versiyonunda bir haber çıktı ve bu haber bütün biraz önce özetlemeye çalıştığım bu görüşmelere dair bazı bilgiler içeriyordu. Tabii bu bilgilerin bazıları teyit edilmiş bilgiler, bazıları da gazetenin iddiası ve biz şimdi hem onlara hem de bizim kendi başka kaynaklardan edindiğimiz bilgileri e, sıralamaya çalışıp fotoğrafın ne olduğunu, sahadaki durumun ne olduğunu anlamaya çalışalım. Öncelikle e, gazetede Şark Al-Awsat diyor ki e, Tayyip Erdoğan seçimlerden önce Beşar Esad'la görüşmek istiyor ki bu yeni bir bilgi değil, gizli bir bilgi de değil. Türkiye e, Şam'la barışmak istiyor. Amacı da daha önce diğer gruplar üzerinden gerçekleştiremediği Kürt karşıtı planını Suriye'de Beşar Esad yönetimiyle anlaşarak, uzlaşarak veya barışıp kucaklaşarak gerçekleştirmek istiyor. Bu bu kadar basittir ve Rusya bunun öncülüğünü yapıyor, moderatörlüğünü yapıyor. Rusya'nın öncülüğünde, moderatörlüğünde, ev sahipliğinde yirmi sekiz Aralık'ta Moskova'da Savunma Bakanları düzeyinde ve İstihbarat Başkanları düzeyinde bir toplantı olmuştu. Şimdi e, Türkiye Dışişleri Bakanları düzeyinde de bir e, toplantının olmasını istiyor. Yani Savunma Bakanları e, düzeyinde yapılan toplantıdan bir adım daha yüksek e, bir görüşme arzulanıyor. Rusya da bunu istiyor ve on Ocak'ta bu görüşmenin Moskova'da yapılması planlanıyordu veya planlanıyor. Hatta Türkiye Şubat ayında bu görüşmenin Türkiye'de, Ankara ve İstanbul'da olmasını istiyordu. Çavuşoğlu on sekiz Ocak'ta Washington'a gitti ve orada Amerika tarafının da bu toplantıdan rahatsızlık duyduğunu, yapılmaması konusunda Türkiye'ye telkinlerde bulunduğu söyleniyor. Çünkü Amerika e, Türkiye ile Suriye'nin barışmasını e, şüpheyle, kaygıyla karşılıyor. Yani çok istemediğini zaten e, açıklamıştı ve Şam bu görüşmelerin devamı ve Dışişleri Bakanları düzeyinde bir toplantının olması için Türkiye'den iki şey istemişti. Bunları daha evvelki yayınlarımızda konuşmuştuk. Birincisi işgal ettiği yerlerden çekilme ve en azından çekileceğine dair bir garanti verme, somut bazı adımlar atma, nihayetinde çekilme. İkincisi desteklediği grupları desteklememe. Yani Türkiye, Suriye genelinde birçok grubu destekliyor. Yani DAEŞ'ten tutalım, El Nusra'dan işte bu Milli Su- Özgür Suriye Ordusu, Türkiye'nin Milli Suriye Ordusu dediği artık ismi her neyse bin bir tane grup var orada. Çeşitli silahlı gruplar. Türkiye bunları başından beri destekliyor ve Şam da diyor ki bunlar terörist gruplar, bunları desteklemeyin. Bu iki şartı öne sürüyor. Türkiye'nin yakın zamanda gerçekleşen görüşmelerde çekilme şartını kabul etmediğini ve bunu Suriye tarafına ve tabii ki Rusya'ya söylediği belirtiliyor. Hatta Türk tarafının şöyle dediği de e, konuşuluyor. Eğer demiş ki Amerika çekilse bile biz çekilmeyiz. Çünkü Türkiye'nin e, ajandasında, Türkiye'nin planında, kafasında gerçekten de işgal ettiği yerlerden çekilme yok. Yani kendi iradesiyle çekilme yok. Çekilmek durumunda kalırsa, bir karşı direniş olursa, nasıl mesela zaptan çekildirir bazı yerlerden. Orada tutunamazsa çekilir. Yoksa Türkiye'nin stratejik nihai hedefi ilhak etmektir orayı. Yani Afrin'de şu anda yapmak istediği gibi veya Tel Abyad'da veya Serikaniye'de veya işte Bab, Cerablus, Mare, Azaz bu güzergahtan Türkiye çekilmek istemeyecektir. Ve Şam istedi diye çekilmeyecektir. Dolayısıyla Türkiye bir taraftan da işte Rusya Şam'ı ikna eder, istediğimiz kıvama getiririz hesabını da yapıyor. Şimdi tabii Türkiye çekilmek, çekilmeyeceğiz, çekilme şartını kabul etmiyoruz e, deyince Şam'ın da görüşmeleri ağırdan aldığı belirtiliyor. Ve tabii Türkiye e, diğer şartı kabul edebilir. Yani bu kendisine bağlı bazı grupları zaten doğrudan kendi yanına tutuyor ama bazı grupları da satabilir. Zaten günün birinde, günün sonunda satmak için o grupları hazırlamış orada. Ama diğer şart çok önemli, yani çekilme kararını e, kabul etmiyor, çekilme şartını kabul etmiyor. Buna rağmen M dört karayolu hakkında yakın zamanda Lazkiye'de bir toplantı olduğunu, yani Lazkiye ve Halep arasındaki güzergah konusunda bir e, Şam yönetimiyle bir toplantı e, yapıldığı belirtiliyor ve İran'ın da birazdan belki yine değineceğim, İran'ın da Rusya'nın dayattığı bu görüşme, Türkiye-Suriye görüşmelerinden rahatsızlık duyduğunu, çünkü kendisinin işte dışında tutulduğunu e, belirttiğini e, söyleniyor. Çünkü İran Dışişleri Bakanı geçen hafta Suriye'deydi ve İran e, belki de yüksek bir ihtimalle bu görüşme trafiğinden rahatsız. Çünkü İran'ın Suriye'deki pozisyonu Rusya'ya oranla daha farklı. İran olup bitenin kendi bilgileri ve kendi planları dahilinde olmasını istiyor. Dolayısıyla şu anda Dışişleri Bakanları düzeyinde, yani e, Suriye, Türkiye Dışişleri, Rusya Dışişleri Bakanları düzeyinde Şubat ayının e, işte belli bir gününde, yani o onunda düşünülüyor. Bir toplantının olması zor. Eğer olursa bu Rusya'nın da, eğer Türkiye hiçbir somut adım atmadığı, atmazsa ve yine de yani Türkiye hiçbir şartı yerine getirmezse ve yine de Suriye, Türkiye, Rusya Dışişleri Bakanları bir araya gelirse bu şu anlama geliyor. Suriye Rusya'ya boyun eğmek durumunda kalmıştır anlamına geliyor. Yani şu anda Suriye yönetiminin niyeti ve e, Türkiye ile bu süreci ağırdan götürmektir. Türkiye'ye şartlarını kabul ettirmektir. Ama bu gücü, bu iradesi var mıdır, yok mudur onu Şubat ayında göreceğiz. Türk, eğer Şubat ayında da sarkarsa Türkiye zaten istediği e, şey elde edemez. Yani Türkiye'nin, Erdoğan'ın özellikle hesabı seçimlerden önce bu konuda somut bir adım atmak ki seçimlerde, seçimlerde eğer Şubat ayında ise bu zor. Pardon, Mayıs ayında ise bu zor görünüyor. Yani şu anda Türkiye'nin Şam ile barışma planı e, çok ağır. Türkiye'nin hiç istemediği şekilde ağır yürüyor. Amerika'nın da uyarıları e, zaten bu süreci neredeyse işte tıkatacak duruma getirmiştir. Şimdi e, Türkiye ile Şam arasındaki görüşme trafiği böyle. Yakın zamanda, yani Türkiye ile Şam arasında görüşmeler e, yoğunlaşınca e, Rojava Özerk Yönetimi ile Şam arasında da bazı görüşmeler oldu. Lavrov geçenlerde söylemişti, onları da bir araya getirmenin zamanıdır demişti. Ama Lavrov tabii orada Kürtleri de suçlamıştı. İşte Amerika'nın direktifleriyle hareket ediyorlar vesaire, her zaman söylediği gibi.
Ve Rojava'dan bir heyetin Şam'a gittiği, e, Şam'da Şam yönetimiyle bazı görüşmeler e, yaptığı e, belli. E, bu konuda resmi bir açıklama yok her iki taraftan ama bir görüşme olmuş, teyitli bir bilgi. Fakat bu görüşmeden de daha önceki görüşmelerde olduğu gibi somut bir ilerleme sağlanmamış maalesef. Yani bir görüşme var, bir mekanizma var ama henüz somut bir ilerleme, bir anlaşma, bir konsensus yok. E, tabii e, işte hangi başlıklar konuşuluyor, görüşmelerin içeriği neler, hangi maddelerde işte bir uzlaşma ihtimali var, hangisi kabul ediliyor, hangisi reddediliyor, bunları bilmiyoruz. Fakat bildiğimiz tek şey e, genel anlamda Rojava Özerk Yönetimi ile Şam yönetimi arasındaki son görüşmelerden bir somut sonuç çıkmış değildir. Ve e, biraz evvel başından belirttiğim gibi e, Şark Avsat haberindeki flash bir bilgi vardı. E, Amerika'nın, yani Beyaz Saray'ın e, Kuzey Afrika Orta Doğu Direktörü e, Brett McGurk e, Güney Kürdistan'a gelmişti, Irak'a gelmişti, Bağdat'ta görüşmeler yaptı, Erbil'de görüşme yaptı. Yine Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ile bir telefon görüşmesi e, yaptığı belirtiliyor. Ve McGurk geçen hafta Dubai'de e, MİT Başkanı Hakan Fidan'la bir görüşme gerçekleştirmiş. Bu da teyitli bir bilgi. Şarkı Avsat da bunu teyit ediyor ancak görüşmenin hangi ülkeden ülkede yapıldığı söylenmiyor. Fakat e, bazı kaynaklar bunun Dubai'de olduğunu belirtiyorlar. Şimdi tabii her iki taraf da bu konuya dair basına bir açıklama yapmadılar ama e, bu görüşmeleri bilen kaynakların aktardığına göre bu görüşmelerde IŞİD'e karşı mücadele, yine Suriye ile Türkiye arasındaki e, görüşme trafiği, barışma süreci ve Türkiye'nin tasarladığı Rojava'ya yönelik saldırı, operasyon konuşulduğu belirtiliyor. Biliyorsunuz McGurk Türkiye'ye gitmiyor. Hatta Antony Blinken, Amerika Dışişleri Bakanı da halen Türkiye'ye gitmiş değil göreve geldikten sonra. Çünkü Türkiye e, özellikle McGurk'e çok mesafeli. Tayyip Erdoğan bizzat McGurk'ün e, teröristlerle işbirliği yaptığı tırnak içerisinde belirtmişti. McGurk de uluslararası medyaya, Amerika medyasına özellikle Türkiye'nin Rojava'ya yönelik saldırıları sürecinde iki bin on dokuzda Türkiye'nin IŞİD'le mücadele, e, işbirliği yaptığı, IŞİD'le mücadele yapmadığı, IŞİD'le e, mücadeleyi sekteye uğratan bir pozisyonda olduğunu defalarca belirtmişti. Bunun açıklamaları zaten hem görüntülü hem yazılı açıklamaları var. E, kendi yazdığı yazılar ve videoları var. Dolayısıyla McGurk Türkiye'den e, Türkiye'ye gitmeden Hakan Fidan'ı Dubai'ye e, çağırıyor ve orada bir görüşme gerçekleştiriliyor. Ve bu görüşmede McGurk'ün Amerikan adına, Beyaz Saray yönetimi adına Türkiye'den Fırat'ın doğusuna yönelik bir operasyon yapmamasını istediğini, bunu yaptıkları takdirde oradaki istikrarın bozulacağını ve IŞİD'e karşı mücadelenin sekteye uğrayacağını belirttiği aktarıldı. Yani Amerika McGurk üzeri Türkiye'ye demiş ki Fırat'ın doğusuna bir operasyon yapmayın. Pentagon'un da Hulusi Akar'a bu e, telkinde bulunduğu belirtiliyor. Yine geçen hafta on sekiz Ocak'ta e, Washington'a giden Mevlüt Çavuşoğlu ve heyetine de yine Diş, Amerika Dışişleri Bakanlığı düzeyinde bu uyarının yapıldığı belirtiliyor. Yani Amerika'nın bütün bu önemli üç kurumundan, hem Beyaz Saray hem Dışişleri Bakanlığı hem Pentagon'dan Fırat'ın doğusuna yönelik bir e, Türkiye saldırısı istenmediği netleşti neredeyse. Belki yakın zamanda Amerika bu konuda siyasi bazı e, hamleler, bazı adımlar, çağrılar daha da yapabilir. Böyle bir şey de bekleniyor. Ama Fırat'ın batısına da e, Fırat'ın batısına ilişkin de bir şey yok. Yani bu görüşmelerde bir başlık yok. Bir uyarı veya işte kabullenme veya reddetme yok. Hatırlarsanız iki bin on sekizde Afrin'de Türkiye e, saldırı yapınca Amerika'dan e, şöyle açıklama gelmişti. İşte orası Fırat'ın e, batısı ve biz orada yokuz. Amerika IŞİD'le mücadeleyi daha çok Fırat'ın e, doğusunda görüyor, orada ele alıyor. Ve e, bu da şu demek oluyor tabii. Türkiye eğer Amerika'nın bu uyarılarını ve telkinlerini e, reddedip Amerika'ya rağmen böyle bir girişimde bulunmazsa, Rusya'nın da şeyle, tahrikiyle, o zaman Fırat'ın batısına, yani ya bu Cerablus-Münbiç güzergahına, Fırat suyunun kenarında ya da Şehba'ya, Tel Rifat'a yönelik bir saldırı e, yapma ihtimali güçleniyor. Yani Türkiye böyle bir girişimde, böyle bir e, teşebbüste bulunabilir. Suriye yönetimi de bunu istemiyor ama Rusya bunu istiyor olabilir. Çünkü Rusya'nın e, amacı, Putin'in amacı şu anda Erdoğan'ı iki bin yirmi üç seçimlerinde de iktidarda tutmak ve daha fazla kullanmaktır. Dolayısıyla e, Rusya bunun önünü açabilir. E, İran ve Suriye bunu kabullenmese de Rusya'nın onayıyla Türkiye böyle bir girişimde bulunabilir. Fiili bir durum yaratıp böyle bir saldırı yapabilir ki bu da Türkiye için çok büyük bir risk. Hem sahada karşılaşacağı direniş hem de işte bütün bu uluslararası güçlerin çağrılarına rağmen böyle bir şeye girişmesi, Türkiye girişmesinin Türkiye'ye faturası ağır olabilir. Buna bakacağız. Türkiye tabii ki şöyle düşünüyor Erdoğan: ben seçimleri kazanayım sonra toparlarım işi. Ondan dolayı birçok e, konuda e, saçma sapan e, politikalar üretiyorlar. Ve Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi zaten geçenlerde e, Şubat ayının ortasından itibaren özellikle de Kobani'ye yönelik Türkiye'nin bir saldırısını beklediklerini açıklamıştı. Şimdi tabii Kobani Fırat'ın doğusunda oluyor. E, işte Amerika'nın bu çağrıları burayı kapsıyor mu, kapsamıyor mu? Türkiye ile Amerika arasında İşte Amerika evet bunu istemiyor, bir, istemediğini Türk tarafına söylemiş ama bir pazarlık yapılarak bu konuda bir anlaşmaya girişebilirler mi, girişmezler mi? Yoksa Türkiye ile Rusya anlaşıp işte orada bir durum mu yaratacaklar Amerika'ya rağmen? Bu böyle bir ihtimal de var. Yani Türkiye oraya saldırdıkla, saldırdığında Amerika silahını alıp gidip karşı şey yapmıyor. Zaten daha önce bunu söylemişlerdi. Yapmazlar. İşte uyarılar yapar. Ekonomik anlamda belki başka şeyler yapar. Ee, ne bileyim işte bir ambargo yapar. İşte yaptırımlar yapar vesaire. Dolayısıyla Türkiye böyle bir girişimde bulunabilir. Halen bu risk var. Yani toparlayacak olursak hem Rojava'daki siyasi ve askeri e, kurumların da e, askeri ve siyasi yönetimin de böyle bir beklentisi var. Bunu zaten açıkladılar. Türkiye Şubat ayında özellikle şu on beş Şubat'tan itibaren Rojava'da ve büyük bir ihtimalle de Fırat'ın batısında ya Münbiç hattında ya da Tel Rıfat Şehba hattında bir saldırıda bulunması bekleniyor. Bunun, bu saldırının sınırı, hedefi, kapsamı ne olacak? Bunu şimdiden bilmek zor ama buna hazırlıklı olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, şimdilik bu kadar. İyi günler.